Of, of, of! Gördün mü başıma geleni gözüm abla? Menkıbe cadısından kurtuldum derken bir de başıma Bağdagül cadısı çıktı. Ya Mazhar'ın bütün anneleri cadı olmak zorunda mı ya?
Hayırdır ne oldu Ruhsarcığım?
Ne olacak? Bağdagül isimli o kırsal kökenli cadı da Mazhar'ımı evlendirmek istiyor.
Ya Allah Allah.
Evet, hem de beşik kertmesiyle. Üf, yeni doğmuş iki yavruyu sorgusuz sualsiz evlendirme kararı niçin alınır ki?
Haklısın canım. Halbuki beşik kertmesi yerine tabut kertmesi yapılsa da bazıları aniden ölse ne güzel olur. Ama nerede? Adamda hiç utanma yok ki. Karısı ölmüş, kendisi utanmadan arsız arsız yaşıyor.
Mazhar evladım, bugün ajansa gelmene gerek yok. Evde çalışabilirsin.
Sağ olun Önder Bey.
Ha, yalnız sana iki tane arkadaş gönderiyorum elektrikli süpürge reklamında oynamak için. Onlara kafandakilerini anlatırsın oldu mu evladım?
Tamam Önder Bey, siz gönderin arkadaşları bana gelsinler.
Tamam. Mazhar Bey'in evine gideceksiniz. O size gerekli izahatı verecek. Eğer beğenirse de reklam filminde oynayacaksınız. Hadi arkadaşlar hayırlı işler.
Sağ olun. Sağ olun.
Ne? Ne? Lan, lan, lan salak muhterem bu ne biçim veresiye defteri tutmak lan ne bu? Ne Sakine Hanım birkaç tane ekmek aldı. <laughs> ne? Mehmet Bey bir şeyler aldı çekti gitti. <laughs> Lan oğlum bu Mehmet Bey ne aldı? Niye yazmıyorsun buraya? Ben şimdi nereden anlayacağım?
Yanlış mı yazmışım Muhteşem abi?
Ha, bak ne yazmış ya, bak ne yazmış ya. Beyaz saçlı bir adam, beş tane ekmek, on tane yumurta, bir kilo da beyaz peynir aldı. <laughs> Oğlum kim bu beyaz saçlı adam Allah'ını seversen? Ana, ana ne yapıyorsun lan sen oğlum muhterem?
Deterjanlara su katıyor Muhteşem abi. Ağır çeksin diye. Nasıl ticari zekam? <laughs>
Lan, lan Allah'ın salağı, lan Allah'ın salağı, Allah'ın salağı. Bu, biz bu, bu deterjanları kiloyla mı, kiloyla mı, kiloyla mı satıyoruz ha? Ha? Allah var ya Allah, Allah var ya Allah senin gözünü pörtlesin, gözünü, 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 he mi?
Merhaba muhteşem. Kolay gelsin.
<laughs> Firdevs Hanım, Firdevs Hanım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dükkanıma. Ho- hoş geldiniz.
Muhteşem. Sizinle beraber bir plan yapacağız. Var mısınız?
Varım tabii Firdevs Hanım. <laughs> Yani siz isterseniz yok bile oluruz.
Önce planı dinleseydik belki beğenmeyiz planı.
Ya, öyle mi?
E, Sus lan ibibik. Firdevs Hanım bir plan yapar da o hiç beğenilmez mi? Buyurun Firdevs Hanım sizi dinliyoruz. Can kulağıyla.
Bakın şimdi muhteşem. Sizden istediğim
Atem tutem ben seni, şekere katım ben seni. Akşam baben geleni de oy önüne atan ben seni. Başımın delası oğlum, gül topun olsun oğlum. Kınalı kabak yerleri de ortamın olsun oğlum.
Ay, ne bu böyle be? Ay, bir de sesi güzelmiş gibi bağıra çağıra şarkı söylüyor.
Atem tutem ben seni, şekere kattım ben seni. Akşam baben geleni de oy önüne atan ben seni.
Belki işleri bitirince susar. Uy, uy.
Aa ruhum, ruhum sana çok kötü bir haberim var.
En gerçek annen ortaya çıktı ve senin embriyo halindeyken göbek kertmesi olduğunu mu söyledi yoksa?
Ondan daha da vahim. Şu beşik kertmesi olduğum kızla evlenmezsem kızın ailesi Bahadırgül annemi de beni de öldürecekmiş. Maalesef töreler böyleymiş.
Aşkım ne güzel yaşayıp gidiyorduk. Daha doğrusu sen yaşıyordun ben sana hayalet hayalet gidip geliyordum. Bu kadın da nereden çıktı hayatımıza girdi ya?
Aa, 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 saçmalama saçmalama Ruhsar saçmalama. O kadın benim annem bir kere annem.
Aman be al anneni de başına çal. 40 yıllık karını bir günlük annene mi tercih ediyorsun ha?
Ruhsar dur öyle değil.
Oy oy sanki bütün Harran Ovası'nı süpürmüş gibi oldum ya. Allah Allah. Neyse ben şimdi sana yemek malzemeleri alayım gideyim de he mi? Sana çok güzel Ali Nazik, Veli Kibar yapacağım.
<laughs> Peki ama anne dikkat et tamam mı?
Oh. Oh anasını aldım kurban olam sana anasını düşünürmüş he mi? Oğlum benim. Bak ben sana neler yapacağım Ali Nazik, Veli Kibar neler neler yapacağım.
Ay Allah'ım ya. Neyse şu işi bitirelim bir an önce. Bakalım bu hoppala. Bu, bu gidişle benim çalışma hayatım sona erecek ya. Galiba kader benim çalışmamı istemiyor artık. Geldim, geldim, geldim. Ne?
Merhaba Mazhar Bey.
Merhaba ya.
Sizi eski beşik kertmenizi bırakıp benimle beşik kertmesi olmanızı rica etmeye geldim.
Şimdi ben birazdan seni bir kerteceğim göreceksin.
İşte benim beşiğim. Hadi Mazhar Bey Kertelim.
Üf be Reyhan nereden buldun bunu ya?
Biraz zor oldu ama başardım. Aa, eğer isterseniz marangoza gidip iki kişilik beşik siparişi de verebiliriz. Ve birlikte yatarız.
Reyhancığım hadi bak. Hadi sen telefonunu bırak biz seni ararız. Cep telefonunu açık tut. Hep kapsama alanı içinde olmaya gayret et hadi.
Niye? Eğer beşik kertmesi olmak istemiyorsanız başka bir şey kertmesi de olabiliriz. Mesela çekyat kertmesi.
Aa, bir düşüneyim sonra seni ararım. Tamam bakın bir düşüneyim. Al şu beşiği koluna doğru yoluna hadi bakalım.
Ya. Uzun düşünmeyin o zaman.
Al düşün.
Kısa düşünün.
Tamam merak etme merak etme. Bir gün, bir, bir gün sen de kertilirsin.
Çabuk düşünün. Aa, ne zaman kertileceğim?
İşte bakalım bir düşüneyim. Biraz daha çıldırtırsan burada kertileceksin. Hadi bakalım hadi hadi. Hadi çık.
Sağ olun. Görüşmek üzere, kertilmek üzere.
Hadi canım. Hadi kertilmek Allah'ım kertilmiş beyin ya. Of.
İyice anladın değil mi? Hadi görüşmek üzere. <laughs> Ay, buldum buldum. Beşik kertmesi yapılacak olan kızı buldum tamamdır.
Tamam.
İsmi Nurseli. Evleninceye kadar köylü kızı numarası yapacak. Evlendikten sonra yavaş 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 normal haline dönecek.
Çok güzel.
Ee sen ne yaptın?
Ben de muhteremle muhteşem işini hallettim. Bugün abime uğrayıp biraz gözdağı verecekler.
Harika. Aman aman aman. Planımıza nazar değmez inşallah.
Muhteşem abi. Bu iş bittikten sonra Firdevs yengem seninle evlenecek mi acaba?
Tabii evlenecek oğlum. Benimle evlenmeyecek de seninle mi evlenecek?
Anladım abi. Yalnız bu bıyıklar ağzımın içine giriyor. Canım çiğnemek yemek istiyor. Yiyebilir miyim abi?
E, Yiyebilirsin tabii. Hatta benim bıyıklarımı bile yiyebilirsin. Hele şu planı bir halledelim. Ondan sonra gör bak neler olacak. <laughs>
Muhteşem abi. Bu bizim bacımız. Yani numaradan olan bacımız. Nerede?
ee, emin illerde Menkıbe Hanım teyzenin yanında.
Yani bir görseydik ya bize benzemiyorsa?
Benzemez olur mu lan? Tabii ki benzeyecek. Firdevs Hanım eğer bir plan yapmışsa o plandaki her bir şeyleri düşünmüştür. Firdevs Hanım'ın yaptığı plandan şüphe duyanı vallahi alnımın ortasından vururum. Hadi, hadi koçum hadi. Hadi gidiyoruz.
Ee, Vantuz elektrikli süpürgeleri. Vantuz elektrikli süpürge sayesinde internete bile rahatça girebilirsiniz. İnternetin başında oturmuş girmek için bekleyen bir adamın kafasına vantuz elektrikli süpürgeyle donk diye vurursunuz. Ve vantuz elektrikli süpürge sayesinde internete onun yerine siz girmiş olursunuz. Bravo. Masa geldim. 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 Öf, geldim be. Aman. Bu, bu, buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Bizi Önder Bey gönderdi. Elektrikli süpürge reklamı için.
Ha, girin, girin. Ben tuvalete girip geliyorum, girin.
Tamam.
Buyurun.
Çok beklemesek bari.
Evet.
Tam da tuvalete gidecek zamanı buldu.
Bir an önce bitirsek de gitsek şu işi artık.
Değil mi?
Vay vay vay. Demek Mazhar'ımı zorla evlendirmeye geldiniz ha? Sizi gidi töre canavarları, beşik kerticileri sizi. Şimdi görürsünüz siz.
Ne oldu oğlum bize lan?
<laughs> Durun bakalım daha bitmedi.
Aa, Oğlum ne oldu? Aa, beşikler buraya bana bak. Allah kahretmesin. Aa, oğlum resmen bu ev büyülü çabuk.
Kaçalım çabuk buradan. Evet.
Kalk kalk gel.
<laughs> Oh canıma değsin. Bir daha buraya kocamı evlendirmeye gelirken iyice bir düşünürsünüz.
Geldim, geldim, geldim. İnsanın tuvalette bile rahat yok ya. Üf. Buyurun.
Maskar sen misin lan?
Aa, e- evet benim.
Bana bak lo. Yani ikimize bak lo. Moksar Bey bizim bacımızla evlenmezsen yarını ben, yarını da görmekte olduğun abegim öldürür.
Ee, e, madem beşiğimiz kertilmiş o zaman ş- şey etmek lazım doğru.
Ulan maskar bu bizim sana ilk ve son uyarımızdır. Aslında biz adamı önce öldürür sonra uyarırız. Ama sana bir torpil geçiyor. Seni önce uyarıyorum. Eğer bacımızla evlenmezsen seni öldüreceğim ha.
E, tabii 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 tabii.
Bu akşam bacımızı da alıp geliyoruz. Onunla evleneceksin ha.
Tamam oldu.
Hadi gidelim lo.
İyi akşama görüşürüz.
Görüşürüz akşama görüşürüz. Allah'ım ya. Nereye gitti bu herifler ya?
Beşik kertmesi ailesine gereken dersi verdim gözüm abla. Artık kesinlikle Mazhar'ın peşini bıraktılar.
İnşallah öyle olur Ruhsar'cığım. Çünkü törelere bağlı insanlar kolay kolay pes etmezler.
Yok ya etmezlerse etmesinler kendileri bilirler. Çünkü hiçbir töre bir hayaletten kuvvetli olamaz. Yeter ki yağmur yağsın.
Evet, eh artık bir an önce tanışın bakalım. Sizin bacınız yani Mazhar'ın sahte annesi Bağdagül Hanım'ın beşik kertmesi yapmış olduğu Narenciye rolündeki Nursel.
Çok güzel, çok güzel de benim kafam biraz karıştı galiba. <laughs>
Benim de karıştı muhteşem abi. Keşke bu çetrefilli işe hiç bulaşmasaydık.
Ben yeteri kadar anladım konuyu. İkimizden bir tanesinin de anlaması yeter zaten. <laughs>
Maşallah. Narenciye bacı da çok tatlıymış.
E, e, evet, evet. E, Narenciye bacı, eğer hazırsanız hep beraber Narenciye yemeğe gider. Gidelim, gitmeyelim. <laughs> Maskar Bey'in evine gidelim diyorum.
Ben hazırım gidebiliriz.
Hadi aman dikkat edin sakın bir falso yapmayın ha çok dikkatli olun.
Tabii tabii.
Plan bozulmasın tamam mı? Hadi. Ay, ay aklımla bin yaşayayım. Bu sefer bu iş olacak.
Hadi be Ruhsar, hadi be Ruhsar, hadi be gel be gel be.
Yavrum, Mazharım. Öyle kime bakın Beklediğin biri mi vardır? Beşik kertmeni mi bekliysen yoksa he?
Hayır canım öyle boş boş bakıyordum.
Yavrum, Mazharım artık evlen de böyle boş boş bakınmaktan kurtul he? Kurban olayım.
Anne evlenmek istemiyorum dedim ya sana.
Fakat eğer evlenmezsen senin de canın torpak olacaktır benim de.
Öf anne ya öf ya.
Oğlum, Mazharım bunca yıl sağ kavuşmak için beklemişem ben.
Üf.
Senin cenazene değil. Evlen artık şu kızla.
Üf, Evlen şu kızla, evlen şu kızla. Allah'ım yarabbim.
Kimse kıpraşmasın lo!
Işıklar söndürülmesin lo!
Sana verdiğimiz süre sona ermiştir. Bu akşam bacımız Narenciye ile nikahı yapacak mısan, e, yapmayacak mısan?
Böyle bir kızla evlenilmez mi lo?
Ya, şey dü- düşünmem için bana biraz süre verseniz
Olmaz o. Şimdi cevap vereceksin. Sana 10 saniye mühtet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, yani
Hadi Mazhar'ım, hadi şunlara, hadi yavrum. Hadi.
Dört.
4, 4, 3, 2, 1, 0. Ondan sonra eksi bir, eksi iki, eksi üç.
Sıfırı tüketip eksilere gelmişsen ağam.
Ha? Öyle. Ha, bu- tamam söyle cevap ver. Cevabı nedir? Nedir?
Ee, Tamam oldu, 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 oldu. Evleneceğim.
Yavrum, Mazhar'ım benim bin yaşa sen emi, bin yaşa yavrum.
Sağ ol anne, sağ ol. Sağ ol anne.
Evet, Mazhar Mahmudoğlu ve Narince Turfan da belediyemize başvurmuşlar ve evlenmelerinde hiçbir sakınca görülmemiştir.
Neredesin be Ruhsar? Geleceksen gel artık ya.
E zaten bir sakınca olsaydı ben de burada olur muydum? evet.
Ruhsar? Mazhar'ın evlenmek üzere olduğundan haberin var mı senin?
Ne? Böyle bir şey olamaz.
Ama bal gibi olmak üzere. Ben de tesadüfen bakınırken gördüm.
Dur bakayım. Evet, gerçekten de evleniyor.
Aa, eski tiyatro sanatçılarından Aysel Tambur'un ne işi var orada?
Aysel Tambur mu? Hangisi o?
Aa, işte şu. Aa, niye böyle köylü kılığına girmiş acaba?
Hmm, niye olduğunu ben çok iyi anladım. Şimdi görürsünüz siz.
Eh artık esprilerle gergini üzerimizden attığımıza göre nikah kıyım işlemine geçebiliriz.
E hadi artık geçseniz iyi olur. E, Yani eski oğlumun mürüvvetini görmek istiyorum da.
Aa, rica ederim. <laughs> Efendim siz Narince Turfan'da Mazhar Mahmudoğlu'nu kocalığa kabul ediyor musunuz?
Vallahi ben şahsen kabul ediyorum.
Durun. Bu nikah kıyılamaz.
Buyurun efendim o zaman sevgili arkadaşımız bize bu nikah niye kıyılmayacağını anlatsın bakalım.
Çünkü bu kızı ben çok beğendim. Kendime ayırdım, evleneceğim.
Lan salak!
Ama bu sizin bacınız benim de beşik kertmem değil miydi?
Hayır, bu bir üç kağıttı. Bunların hepsi annenlerin tezgahıydı.
Ah aman Allah'ım. Anne, anne, anne şuraya bak. Anne sen ha? İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Aman bunda inanamayacak ne var be? Annenlerin düzenbaz olduğunu yeni mi öğreniyorsun sanki? Hmm, ama şimdi onlara çok güzel bir ceza vereceğim.
Aferin ruhum aferin. Bu kertilme cezası onlara az bile.
Bence de az ama bütün sihir gücümü de bunlara harcamak istemiyorum.
Ne niye harcayacaksın başka?
Seninle baş başa kalacağımız bir yere gitmek için aşkım.
Ya biz baş başa mı kalacağız? Boy başa mı kalacağız? Nasıl kalacağız?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş El.